Selam dostlar, herkese merhaba. Kantik Online kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyifleriniz bomba gibidir. Yeni bir gün, yeni bir videoyla tekrardan sizlerle beraberiz. Bu sefer oynayacağımız oyun Battlefield dört arkadaşlar. Hatırlıyorsanız Battlefield üçü oynamıştık, onu bitirmiştik. Çok daha öncesinde Battlefield bir ve beşi de oynamıştık arkadaşlarım. Şimdi yeni bir seriye geçiyoruz. Battlefield dört oynayacağız arkadaşlar. Battlefield dört iki bin on üç yılında piyasaya çıkmıştı. Bunu belirtelim. Ee, üçüncü oyunu iki bin on birde, bu da iki bin on üç yılında çıktı arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Kanala abone olmayı, videoya beğeni atmayı unutmayın. Desteklerinizi her zaman bekliyorum. İlk bölümle sizlerle beraberiz. Oyunumuzu R T X dört bin seksen ile full grafikte oynayacağız. Her zaman belirtiyorum arkadaşlar. Battlefield üçü çok daha çok daha çok seviyorum.
It's dead, Sergeant.
Bunu belirteyim. Benim için Battlefield üç bambaşka arkadaşlar.
Recker, you conscious? Get back in the game, man.
Ama grafik vesaire Battlefield dörtte üçte o yıllara nazaran çok daha iyi arkadaşlar.
Stay with me. Nice play, Recker. That is some of the finest driving I've ever seen. Right there until the end. Hit the light pack.
Zaten gördüğünüzde anlıyorsunuz.
The seat won't budge. That's it, Sergeant. Irish, the worst thing we can do in a situation like this is panic.
Senaryosu fena değil. Onu söyleyebilirim.
Don't talk like that, man. You scare the crap out of me.
Ama bir tık işte uzak doğuda vesaire, e, geçtiği için bir dünya savaşı muhabbetleri dönüyor.
Can we move this seat, man? We're still sinking. I get you out of here, Dunn. You hear me? How, man? The doors are stuck shut.
E, dünya iki süper gücü olarak bu oyunda o rekabeti göreceğiz.
What the hell's supposed to happen, Irish? Recker, take away Dunn. The fuck you thinking, Dunn?
Yours now.
The fuck you thinking?
Güzel bir başlangıç sahnesi.
But the wolf to survive, it's gotta chew off its own leg. Fire! Negative, don't do it! Now, Recker, shoot out the window!
Ana, adam sıkışmış.
That's an order! Don't you fucking do it, Recker!
Kır şu camı diyor.
Save yourself. Get out of here.
Diğeri kırma mı diyor. Bir şeyler diyor.
This is fucking bullshit, man, you hear me? Shoot out the window, you
Kırdık. Kırdık dayı. Yapacak bir şey yok. Saat on üç, şey, on üç dakika öncesi arkadaşlar. Neredeyiz? Tabii ki de Azerbaycan'dayız. Azerbaycan. Genelde oyunlarda Azerbaycan bu şeyi kullandırıyorlar ya ülke olarak. Türkiye'yi falan yapmaya çekiniyorlar arkadaşlar, onu söyleyeyim. Oynayacak çok oyun var. Ee, Cold War'da mesela, e, Call of Duty'nin orada Türkiye geçiyor. Trabzon geçiyor. Mermimiz yok. Bununla yatıyor, eğiliyor. Tamam, güzel. Azerbaycan'a hepiniz hoş geldiniz. Full grafikte oynuyoruz. Bunu söylemiştik.
Aha, bir tane aldık. Muhtemelen Sovyet muhabbetinden dolayı, Rusya muhabbetinden dolayı Azerbaycan çok kullanılıyor. Şimdi kesin burada biri var.
Posey, drop it!
<laughs>
Damn it, Recker. I almost shot you in the face.
Ulan pek, ulan pek.
You lost your tail. Ease up, Pack.
Oyun harbi taş gibi ha bak. Görüntüler olarak günümüzdeki oyunlara taş çıkartır.
Where the hell you been? After the handoff in pear shape, I came straight here. You're Russians, right? Spec Ops, one second they're there, the next they're not. Take deep breaths, son. You got the intel?
Lan kardeşim sen az önce ayağın sıkışmıştı değil mi?
Yeah, yeah. Nice play. Shit. It's already daylight. We gotta get to the extraction point. You got a target on Irish?
Sizlerden güzel bir destek bekliyorum arkadaşlar.
I thought he was with you. Breaking radio silence. Tombstone three, Tombstone Actual.
Ee, tekrardan
What's your twenty?
Tombstone actual.
eski oyunlara de- geri dönüyoruz.
Inbound from the north. Coming in hot.
Yani Call of Duty, Battlefield,
Closing cover fire. On my retreat.
Stay copy, Irish.
e, Medal of Honor, bu tarz oyunları
We got you. Recker, gear up and get ready.
You got my ass?
çektik geçen sene mesela.
We gotta cover Irish.
Yine bu sene tekrardan çekiyoruz.
There's ammo in that crate. Grab what you can and cover off on the window.
Evet dayıcım. Tamam lan dur. Dayı mermi çok az ya.
Hold the fire.
There he is! Irish, watch out!
Aha. Vay vay vay. Irish'a bak.
Wrecker! Hostiles in the windows across!
Aha. Black Ops serisine de başlayacağım arkadaşlar. Ee, yani Call of Duty, Battlefield, bunların hepsini oynayacağız tekrardan.
More incoming. See him? I'm engaging! Wrecker dropped it! Two more on the left. Drop them!
Nerede? Dayı çok zor öldü ya.
Irish, get up here! Anything still moving?
Gel lan buraya.
Got them all.
Irish.
Clear!
Give me a hand.
Temiz temiz.
You okay, Irish? Oh. Tombstone, on the move.
İlerleyelim. Irish buradan mı geldi?
Coming, Wrecker?
Vay be.
Fortress, this is Tombstone Actual. We got the package, but stirred up a hornet's nest. Moving towards extraction.
Roger that, Tombstone. Helo's inbound. Get your squad in position.
İlerle dayıcım, ilerle.
Out.
Hello, in the atrium.
Aha.
They haven't spotted us. We'll take them out together.
Aha geldi.
Tag them and give the signal.
Ateş edelim mi dayıcım? Okuldan çık.
Ama şunu söyleyebilirim. iki bin on birde çıkan Battlefield üç bu iki bin, e, iki bin on birde çıktı. Bu iki bin on üçte çıktı. Bazı şeyleri geliştirmişler. Hisse-, hissediyorum yani. Oynarken hissediyorum.
In the side room!
Vururken adamların düşüşü, bir kalite katmışlar. Oy. Yat yere. Bak animasyon var. Adam vuruluyor, şey yapıyor. Böyle da, çok daha kaliteli olmuş.
Fudged up, but I'm up. No way around. Get down there.
C dört mü lan bunlar, patlayıcı.
This is our way out. Recker, check that crate. All right, make it sing. Fire in the hole, everybody!
Haydi hazır mıyız?
One, go.
Let's go.
Tombstone Actual, this is Firebird two one. We're inbound. What's your E T A, over?
Good to hear you, Hawkins. We're making progress.
Ne lan o kuşlar?
Get your guys up on that roof. Don't keep me waiting.
Wreck, scan the area. That's the building.
He, etrafı tara diyor.
More like half the building.
Ara. Ara ve bul.
Yeah, the two smokestacks. Straight across. You see it, Recker?
Anlaşıldı dayıcım. Tamam, bu iş bizde. Ben önden gidiyorum.
Binos very helpful.
Watch your sectors. Eyes on target. Easy now. Four shooters straight ahead. Oh man, not good, not good.
Bak şimdi hepsini tak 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 öldüreceğim. Önce bir şunu şeyle öldüreyim ya. Bıçakla.
Down! Got your six, Recker. Take 'em out.
Tamam lan dur şimdi. Nice oğlum.
There she is!
Be advised, I'm reading multiple heat signatures ahead.
Any chance of assistance?
Aha.
I'll cover your advance. Just send me targets.
Aldık. Lan yine mi oraya çıkmış biri? Aha bomba. Dayıcım destek lazım bize ya. Ne öyle bakıyorsun? Bu kimden, bizden mi? Ha bu bizden.
Ready for targets.
Battlefield'da her zaman şey sıkıntı olmuştur. Adam ölünce böyle saçma bir yere e, düşüyor.
Extraction, here we come.
Bu havacı ne işe yarıyor ya birader? Helikopterle dolaşıyor öyle salak salak. Bir işe yaradığı yok.
Ready to engage.
Aman ha, ölüyordum. Mermim bitti. Hemen bir... Tamam, şarjör var.
Copy that. Engaging. Tombstone actual. Gotta pull away to stay clear of their R P Gs.
Of ulan. Oğlum Azerbaycan savaşa mı girdi birader?
Stick to the plan, Dunn. Push onto the roof.
Roger that. We'll be there.
İlerle bakalım, adamlar geliyor. Buraya biz niye giriyoruz kardeşim?
Recker, secure the area! This shit is the best way up.
It's the fastest. No time to explore any options.
Wait till you see the terrace view.
Oh, I expect to be blown away. Shut up. Eyes peeled.
Kapatın lan sesinizi. Hadi bakalım nereye basıyoruz?
Tombstone actual. Radar's lighting up. We got hostile air.
Ana.
Son of a bitch!
Bizimki yok ya. Bizimki öldü mü acaba?
Motherfucker's gonna tear this place down.
What? How far is it? I think this is the top floor.
Dayıcım gelin şöyle üst kata.
Tombstone Actual, where the hell are you?
Top floor, running.
Yok bu ölmüyor dayıcım.
Come on, move! Move it!
It's backing off. Done. Get everyone in the chopper, now!
Tamam kaçacağız biz, onu bekliyoruz.
Y'all better be fucking worth it!
Move it!
Get in here now! The building's unstable!
No no. Oy.
Shit, come on! Stand back! I've lost controls!
Hah, aldı kontrolü.
Shit! I'm hit!
Ana.
Going down! I'm going...
Abla kıyma oldu. Oğlum çok kötü lan. Benim canım acıdı.
Holy shit. You okay, man?
İyiyim iyiyim dayıcım.
Pac, any sign of Hawkins and the rest of the crew?
beş yüzüncü kattan düştük, ölmedik.
No one survived that.
Get Dunn away from the wreckage!
I can't. He's buried.
Try! I'm over here digging up Recker.
Oh, my leg. Oh, man. Oh, man.
Jesus Christ, his leg looks like pop sausage.
You're gonna be fine, Dunn. You're gonna be okay, man. We're gonna get you out.
Pack the fuel!
I know, I know.
Dayı ne yapıyor orada?
Stop!
Ayağını kesecek.
Recker, cover me!
Kim bu Bakü'den?
Get out! Get out now! Get out!
Please. Please, I'll help you.
No, no, no.
Please.
No, you have to get out of here. It's not safe. Fucking civilians.
Recker, I need your knife. I'm a four-star sergeant.
Dayıcım sen niye geliyorsun buraya?
Gotta cut the leg.
Gazeteci misin?
Gotta do what? Recker, come here.
Get over there, Recker. I got this. Go!
Şu dayıyı kurtaracağız.
A wolf stuck in a trap chew off its own leg to survive.
Keseceğiz ayağını.
Come on. The bones powder, just flesh and uniform keeping me here. Do it, cut it now!
O oğlum çok kötü lan.
We gotta go.
Is he dead?
He's not dead, he's just passed out. You're the combat lifesaver, man. You should know this, Pat.
It was like a three-hour course.
Kim saldırdı yine ya?
Incoming! Down! Down!
Let's go, let's go! Chopper's coming back around, let's go!
Bunlar on sekiz dakika içinde nasıl oldu ya?
Hey, these Azerbaijanis are all right, huh?
Benim video yirmi dakika sürdü zaten.
Come on, in! You're gonna be okay, Dunn. You're gonna be okay. We're gonna get you out. You're gonna be okay. It's gonna be okay, right?
It's the once, man. You're damn right it's gonna be okay.
Geç geç geç, arabaya geç.
Let's go! Recker, take the wheel!
Easy, buddy.
Dayıcım müzik çalma, müzik çalma.
Fortress, this is Tombstone. Our evac is gone. Need another way out. Do you copy?
Tombstone, Fortress is tracking you.
Heh, aydınlandı hava.
Secondary extraction en route. Follow the road three clicks west.
Copy, Fortress, on route. Where's the chopper?
No, no, I'm looking. Shit, my leg.
Olsun ya, güzel oyunu.
Kill Dunn.
Vallahi bak. Bad Company'yi oynayacaktım bak, ona fırsat gelmedi.
Breathe slowly. You'll be fine. We'll get you home. You're gonna be fine. If the intel we got is right about Admiral Chang and the Russians, none of us is going home. Anyone else here in the opening bars of Dixie? Just hang in there. Speed up, Rek. Dunn's going into... Here it comes! Recker, can we shake it?
Not fucking likely.
Dayıcım burada dur bence, hiç gitme.
Where the fuck is it? Where'd it go? You see, you don't see it?
Didn't see where the heck it went.
There, I see it. Get ready.
Speed up! Oh, that was too close.
Step on it, damn it.
Petrol yeri bak.
Uh, it's lining up!
Oh, fuck no! Burn those motherfuckers!
Ya anasını. Holy shit. Biz de suya düştük işte. Oyun böyle başlıyor.
Yep.
Tombstone retrieved the intel.
And?
In the event of a Chinese military coup, the Russians would be loyal to Admiral Chang.
That confirms the report from our asset in China.
So Staff Sergeant Dunn was killed for something we already knew?
China muhabbeti var. Çin muhabbeti.
There's rioting in the streets of Shanghai, Captain, and the Russians are getting involved.
Adamın bacağı kopmuştu zaten. Yani telef oldu.
We needed to know for sure.
O yüzden patlattık.
That we had to lock down Suez is delicate enough.
Kurtaramayacağız onu. Bu sefer biz öleceğiz.
One wrong move, we're talking war. You have your orders, Captain.
Aye, aye. Steaming towards the east coast of China.
Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Battlefield dörtte yeni bir bölümde görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, videoya beğeni atmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.